Gülüş tasarımı ilk çağrıştıran şey dişler tabii ki. Dişlerin iyi formlarda, doğru renkte, doğru boyda olması, diş eti sağlığı, diş etinin ne kadar göründüğü, Hollywood Smile var, işte sexy Smile var şu an yeni, kanin dişlerin daha belirgin olduğu. Ama bence günümüzün problemi ince dudaklar değil, fazla dolgu yapılmış dudaklar. Ben açıkçası sizin dudak dolgusu yaptırmanız lazım diye bir öneride bulunmuyorum. Hani belki insanın aklında öyle bir şey yok. İhtiyacı olan şeyleri anlatıyorum ona. Sizin bunlara bunlara ihtiyacınız var. Yani istediğiniz nokta burası. Oraya gidebilmek için bu yoldan geçmemiz lazımı bir anlatıyorum.
Zafer Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler siz.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Diş hekimliği üzerine konuşacağız. Sağlık üzerine konuşacağız. Ağız sağlığı üzerine konuşacağız. Hemen ilk sorumla başlamak istiyorum. Gülüş tasarımı tam olarak nedir? Hangi unsurlar gülüş tasarımını oluşturur?
Gülüş tasarımı ilk çağrıştıran şey dişler tabii ki. Dişlerin iyi formlarda, doğru renkte, doğru boyda olması, diş eti sağlığı, diş etinin ne kadar göründüğü, tamamlayıcı olarak dudakların çok hareketli olup olmaması aşama aşama değerlendirilebilir.
Diş estetiğinde bir kişinin yüz ifadesini ne kadar etkiler? Yani gerçekten bozuk bir diş yapısına sahip bir kişi diş estetiği yaptırdığı zaman o özgüvenini geri kazanabiliyor mu?
Net kazanıyor. <laughs> Defalarca şahit olduk. İnsanların ilk tanıştığında ilk temas gözler, daha sonra burun, kulaklar, yüz, elmacık değil. Direkt bir dişlere insanın gözü gidiyor istemsiz olarak. İlk tanışmada mutlaka bakılan yerlerden bir tanesi diş. Ve insanların da yüzünde saklayabildiği alanlardan bir tanesi dişler. Yani kötü, kirli, çapraşık olan dişleri insanlar kapatmaya çalışıyor. Daha ciddi veya daha somurtkan görünebiliyorlar.
Bir şey daha sormak istiyorum. Bir hasta size direkt başvurduğu zaman daha önce hiç kimseyle görüşmemiş olsun.
Tabii.
Ben gülüş tasarımı istiyorum dedi.
Hı hı.
Bu hastaya ilk yaklaşımınız nasıl oluyor? İlk süreç nasıl işliyor?
İlk önce hastayı iyi bir analiz etmek gerekiyor. Ben öyle yapıyorum yani. Hastayla bir tanışmaya çalışıyorum. Beklentilerine, isteklerine. Eğer aşırı beklentileri varsa onları makul alanlara çekmeye çalışıyorum. Zaten karşılayabileceğimiz beklentilerse seve seve yapıyoruz. Ama olmayacak şeyleri neden olmayacağını izah ediyorum. Hastanın bunu anlamasını istiyorum. Bu sebeplerden dolayı bu istekleriniz olur olmaz. Bunu bir anlatıyorum. Sonrasında neler yapabileceğimizi konuşuyoruz. Dişlerin formlarıyla, diş etleriyle, işte dolguları, kanalları neyse veya implantı İhtiyacı olan şeyleri anlatıyorum ona. Sizin bunlara bunlara ihtiyacınız var. Yani istediğiniz nokta burası. Oraya gidebilmek için bu yoldan geçmemiz lazımı bir anlatıyorum. Önemli olan ilk baştaki bu görüşme. Burayı çok önemseyerek başlıyoruz. Sonrasında fotoğraf çekimi, gülüş simülasyonu, dijital taramalar, genellikle bir WhatsApp yapıp hastaya final görüntüyü gösterip onay almayı seviyorum.
Kişi öncesinde görüyor zaten görüntüsünü. Hani sonuç nasıl olacak?
Tabii. İlk başta bir simülasyon olarak görüyor. Bu simülasyona yaklaşabiliyoruz. Üstüne çıkabiliyoruz, altında kalabiliyoruz. Sonrasında hani karar verebilsin diye, hani nasıl oluru bir görsün diye karar verdiği aşamada küçük dokunuşları yapabiliyoruz. Veya işte ihtiyacı varsa dişini tamamen küçültüyoruz ya da lamine için alt yüz, sadece ön yüzeyinden küçük bir aşındırma yapabiliyoruz. Onun üstünde bir mock-up görüyor. Yani laboratuvarda hazırlanmış final gülüşün kopyasını görmüş oluyor. O kopya benim için çok kıymetli. Hastanın final görüntüsünün ilk provası. Burada istediğimiz değişiklikleri yapabiliyoruz. Yani dişlerin boyunu kısaltabiliriz, boyunu uzatabiliriz, formlarını değiştirebiliriz. Daha düz, daha tavşan dişi belirgin, köpek dişi belirgin. O aşamada hastayla her şeyi konuşuyorum. Orada mutabık kalıyorum ve buna uygun olarak final üretimi yapıyoruz. Final üretim geldiğinde artık bir şeyleri değiştirmek zor. Çünkü diğeri plastikti. Her şeyle oynayabilirdik. Ama finalde materyal E-max veya zirkonyum, onun üzerinde değişiklik ekleme, küçültme yapmak mümkün ama daha zor. O yüzden mock-up aşamasında her şeyi konuşmuş olmayı seviyorum. Sürpriz yaşamamak için.
Peki bu aşamada sormak istediğim bir soru daha var.
Tabii.
Bir hasta geldi. Bu yerli de olabilir, yabancı da olabilir. Çok yoğun da olabilir. Bu hasta size kaç seans gelmeli gülüş tasarımı için? Yani 2 seansta mı bitiyor, 3 seansta mı bitiyor? Bunu biraz daha aydınlatabilir misiniz?
Hastanın mevcut durumuna bağlı olarak değişir. En kısa sürede bitirebildiğim iş 48 saat. 48 saatte bir gülüş tasarımı yapmışlığımız var.
48 saatte.
Evet, yani bu söylediğim konuşmaların hepsini yaptık. Fotoğraf, mock-up, kesim, tarama, prova akşamına, ertesi gün bitim dişler yaptık. Yani minimum süre bu. Bütün teknolojiyi kullanarak yapabildiğimiz ve bu 20 dişlik bir değişimden bahsediyorum. Bu iddialı. Bunun olabilmesi için diş eti sağlığının iyi olması lazım. Hastanın genel diş durumunun iyi olması lazım. Bazen bir gülüş tasarımı 3 ayımızı alıyor. Eksik dişleri var, implant yapıyoruz, implantın iyileşmesini bekliyoruz veya çok problemli dişleri var. Dolgular, kanal tedavileri, diş eti sağlığı birçok yoldan geçip en son 5 gününde işte kronların yapılıp veya laminelerin yapılıp bitime geldiği an en az 2, en uzun 3 diyebiliriz.
3. Gülüş tasarımı belli bir standartta mı işliyor yoksa her kişi için farklı farklı bir tasarım mı uyguluyoruz bu noktada? Yani bir standardım var yoksa kişinin ağız yapısında ya evet ben bu şekilde istiyorum ya da siz bu şekilde olması daha uygun mu diyorsunuz?
Bir kere kesinlikle %100 kişiye özel yapılıyor.
Neden kişiye özel yapılmak zorunda? Her birimizin dişleri parmak izi gibi farklı. Yani evet, hepimizin bir tavşan dişi var. Form olarak hepimizin tavşan dişi birbirine benziyor. Ama hiçbiri milimetrik olarak aynı değil. Ve biz milimetrelerle çalışıyoruz. Kaldı ki komple bir gülüşü hazır kalıp bir şeyle hani bir standartize ederek tedavi edemezsiniz. Kesinlikle kişiye özel. Kişinin yüz yapısına göre bile değişir. Dişlerinin formuna göre bile değişir. Kişiye özel olmasını bir kenara koyalım. Ama belli tarzlar var. Yani Hollywood Smile var, işte Sexy Smile var şu an yeni, kanin dişlerin daha belirgin olduğu veya insanlar daha düz dişler seven birçok hastam var. Ya burada beklentiye göre belli tarzlar var diyebiliriz. Ama sadece tarz olarak, yani dişler düz olabilir. İşte bir dönem Seda Sayan dişi, tavşan dişlerin daha belirgin olduğu formda dişler. Kişiye özel ama belli disiplinler var diyebiliriz buna da.
Peki şey sormak istiyorum. Hastalar hangi aşamada bu değişimi fark ediyor? Yani ilk etaptaki o gösterdiğimiz örnek görselde mi o heyecanı yaşıyorlar yoksa diş provalarında mı bu heyecanı yaşıyorlar? Hangi aşamada hasta "Aa evet oldu, benim dişim bu ve buna ben okeyim" diyor?
Simülasyon aşaması, fotoğraf çekimi simülasyon aşaması çok inandırıcı gelmiyor. Bir kanaat oluşturuyor. Çünkü iki boyutlu bakıyor fotoğraftan. Olur mu olmaz mı? Buraya gidebilir miyiz? Bir ışık yanıyor ama kör, az inanıyor. Ama işte karar verdik, başladık. Dişlerde küçük küçültmeleri yaptık ve az önce bahsettiğim mock-up aşamasını gördüğünde, yani bitmiş tasarımın plastik halini bile ağzında gördüğünde heyecan başlıyor. Hocam böyle mi olacak, şöyle mi olacak? İlk ışık simülasyonda daha güçlü bir ışık. Mock-up'ta, finalde zaten çok güzel anlar yaşıyoruz.
Peki burada araya ben bir ekstra soru eklemek istiyorum.
Tabii.
Bir kişi gülüş tasarımı yaptırdı ama size yaptırmadı.
Hı hı.
Aradan belli bir zaman geçti. Örnek veriyorum 5 sene geçti. 5 sene sonrasında tasarımdan memnun değil.
Hı hı.
Böyle bir hasta size geldiğinde sıfırdan mı yapılır yoksa o revizyonu mu yapabiliriz ya da hastanın durumuna göre mi değişiyor bu?
Sıfırdan yapmak şart değil. Hani 5 sene dediniz diye bir düşündüm. 5 senede eğer ağız sağlığı iyiyse, diş eti sağlığı iyiyse, kron sınırları değişmediyse komple hepsini değiştirmeme gerek yok. Tabii burada hasta beklentileri yine önemli. Eskiden doğal tonlarda bir şey yaptırmak istemiştir ama şu an daha iddialı renk, daha beyaz, daha parlak bir şey istiyordur. Arkadaki dişlerine belki dokunmayız, öndeki dişlerine dokunabiliriz. Veya sadece öndeki iki tanesini uzatmak istiyordur ve sadece önceden uzun karar vermiştir. Şimdi daha kısa olsun istiyordur ama aynı renk istiyordur. Ön iki dişini değiştiririz. Yani burada tamamen hasta beklentisine bağlı.
Peki dudak yapısı kalın olabilir, ince olabilir, aşırı hareketli ya da asimetrik de olabilir dudak yapısı. Gülüş tasarımını nasıl etkiliyor?
Dişlerin tamamlayıcı, yani Kemal Sunal'ın dişleri. Orada bir gummy smile var aslında. Fazla diş eti görünüyor. Diş kadar pembe diş eti görünüyor. Normalde istediğimiz bir görüntü değil. Hani dişin 3'te 1'i kadar belki görünebilir. Ama fazlası zaten hastalarda da şikayet oluyor genellikle. Çok güldüğümde dudağım çok fazla yukarı kalkıyor. Çok fazla diş etim gözüküyor. Dudak pozisyonu bu yüzden önemli. Bunun için botokslar uygulayabiliyorum. Veya plastik cerrahlar dudak yeniden pozisyonlandırma yapıyorlar. Dudak pozisyonunu sınırlayabiliyoruz. Aşırı vakaları var onlarda. Ve kalın dudak tabii daha güzel gösteriyor dişleri.
Peki bu noktada ekstra bir soru daha soracağım.
Tabii.
Bir kişi gülüş tasarımı yaptırdı. Bunun kullanım ömrü ne kadardır? Yani ömrünün sonuna kadar mı kullanabiliyor? Farazi konuşalım, hani yine bir örnek olsun. 30 yaşında yaptırdı bu gülüş tasarımını. Diş etleri çok sağlıklı, dişine de çok iyi baktığını düşünelim. Ömrü ne kadardır?
Genellikle materyale bir şey olmaz. Yani o yapılan lamineler, zirkonyumlar çok dayanıklı malzemeler. Bunlarda bir aşınma genellikle beklemeyiz. Bazen kırılmalar olabilir. Kırıldığında da zaten çok zor kırılır ama hastanın belli ki bir alışkanlığı vardır. O yüzden kırıyordur onu. Kalem ısırma falan gibi. Sadece o diş yenilenebilir öyle bir durumda. Ortalama ömür 10-15 sene diyebiliriz. İyi bakımla.
10-15 sene iyi bakımda üst ömür diyebiliriz.
Evet. 10-15 sene sonra ne olduğunu da söyleyelim.
Çok iyi olur.
Neden 10-15 sene? Yaşlanıyoruz. Yani hasta ne kadar iyi bakarsa baksın. 30 yaşınızdaki ağzınıza göre, kemiğinize göre, diş etinize göre ben bu tedaviyi yaptım. 45 yaşına geldiğinizde burada ne yaparsanız yapın değişiklikler olacak. Yani biraz kemik çekilecek, biraz diş eti çekilecek. Bu sefer benim beyaz yaptığım dişin etrafında sarı bir çizgi görülmeye başlayacağız. Çünkü yaşlandınız. 15 yılda vücudunuzun her yeri değişti. Orada da bir yaşlanma söz konusu olacak.
Belki buraların revizyonu ya da yeniden bir gülüş tasarımı daha sağlıklı oluyor.
Yeniden yapılmasıyla oluyor genellikle. Ama hasta bundan bir şikayeti yoksa, atıyorum dudak hattı aşağıda ve o sarı hatları görmüyor. Bir problem yok, sağlıklı, şikayeti yok. 20 yılda kullanılır.
Çok iyi. Diş estetiğinde dudak dolgusunun artısı ne oluyor kişiye? Yani dudakları çok ince olabilir ya da asimetrik olabilir. Buradaki dudak dolgusu kişinin yüzüne ya da özgüvenine nasıl bir pozitif etki sağlıyor?
Dudak dolguları güzel, tamamlayıcı. Hani isteyen hastalarda ben açıkçası sizin dudak dolgusu yaptırmanız lazım diye bir öneride bulunmuyorum. Hani belki insanın aklında öyle bir şey yok ve ben buna yönlendirmiyorum. Ama zaten genellikle hastalar farkında oluyor dudağın ne kadar ince olduğunu. Tabii dudak daha volümlü olduğunda daha güzel bir gülümseme hattı oluyor. Ama bence günümüzün problemi ince dudaklar değil, fazla dolgu yapılmış dudaklar. Yani hasta diyelim 20-25 yaş aralığında dudak dolgusu yok. Diş görünümü güzel. Güldüğü zaman dudağı yeteri kadar hareket ediyor. Dişleri görünüyor.
Ama dolgu, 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 bir de gözleri alışıyor, daha fazla dolgu. Çok kalın dudaklar oluyor ve o dudak hareket etmemeye başlıyor. Benim birçok hastam da var. Yani dudağımın bu halini seviyorum. Bu kalınlıkta olacak. Ama dudağım bu kalınlıkta olduğu için dişlerim gözükmüyor. Birçok hastaya da diş uzatma yapıyoruz. Yani o dolgunun altında görünebilecek dişler yapıyoruz.
Görünsün diye.
Bu daha sık karşılaştığımız bir şey.
O da gerçekten bir problem. Kişinin dişleri sağlıklı olsa bile gülüşünde bir eksiklik hissediyor olabilir. Belki diş yapısıyla alakalı, dudak yapısıyla alakalı da olabilir ama sağlıklı, hiçbir problem yok. Bunun sebepleri neler olabilir?
Az önce yine bahsettiğim diş eti gülümsemesi olabilir hastada. Yani dişlerin formları da güzel, sağlıklı ama güldüğünde hoş bir görüntü çıkmıyor.
Diş etleri fazla görünüyor.
Çünkü diş eti fazla görünüyor. Bunun için işte iki farklı diş eti ameliyatı yapabiliyoruz veya botoksla durdurabiliyoruz. Veya dudak yeniden pozisyonlandırma yapılıyor. Güldüğünde daha güzel bir hat ortaya çıkabiliyor.
Bu da yine talep eden kişiler için.
Bu diş etine yönelik bir şikayet sebebi olabilir.
Diş hekimi ile plastik cerrah işbirliği yaparsa ortaya nasıl bir sonuç çıkar? Mesela bir plastik cerrahla işbirliği yaptığınızı düşünelim. Hani bir hastayla alakalı.
Ben zaten bir plastik cerrahla işbirliği yapıyorum. <laughs> Sayın Yücel Saraltın'la birlikte çalışıyoruz. Estetik sinerji ortaya çıkıyor. Yücel Hoca çok fazla yüz gençleştirme ameliyatı yapıyor. Temporal liftler yapıyor, bulldog görüntüsünü alıyor, işte yüzde gerginleştirme yapıyor. Bu ameliyatlar güzel. Hastalar bir 10 yaş gençleşiyor. Yüz gençleşiyor ama dişler sarı kalıyor mesela. Kendi dişlerini kullanıyorsa hasta, öncesinde dişi yaptırmamışsa yüz genç ama konuştuğu sırada o genç algısı kırılıyor. Estetik sinerji oluşuyor. Yani tamamlayıcı. Bu işlemlerin çoğu üst yüzde yapılıyor. Alın, kaş, elmacık kemiği veya çene hattında olabilir. Alt yüzdeki estetiği genellikle dişlerle sağlıyoruz ve o yaşlanmaya bağlı dişlerdeki kısalma, aşınma, sararma gibi problemleri ben de dişlerini yapıyorum ve o genç görüntüye katkı sağlamış oluyoruz.
Daha pozitif bir iş çıkıyor ortaya.
Tabii.
Evet, şimdi çok ilginç bir konuya geçeceğiz. Çok sıkıntılı bir konuya geçeceğiz. Belki bizim için öyledir. Hani biz dışarıdan bakanlar olarak implant kelime olarak da dişçiye gidecek olan herkes için çok korkutucu bir kelime haline geliyor implant.
Dişçi sağ ol. Diş hekimi. <laughs>
Sizin bu konuya bakış açınız nedir? İmplant nedir? Neden korkutucu geliyor? Gerçekten implant yaptırmalı mıyız? Ve tercih ediliyor mu?
Çok sık tercih ediliyor. Her hafta implant ameliyatları yapıyoruz. Birçok soru sordun, hepsine sırayla cevap vereyim. İmplant tedavilerini çok sık yapıyoruz, her hafta yapıyoruz. Tercih ediliyor mu? Evet, tercih ediliyor. Güzel bir tedavi mi? Güzel bir tedavi. Yandaki komşuluktaki dişler aşındırılmadan tek bir diş eksikliği ise yerine işte bir diş kökü koyup üstüne de dişi yapıp eksikliği giderebiliyoruz. Veya hastanın bir grup dişi yok. Mesela köpek dişinden sonrasındaki dişleri yok. Bu hastanın tek taraflı damak da kullanamayacak ve genç yaşta da olabilir. Takıp çıkarılan bir diş kullanmak istemiyor olabilir. Bunun zaten tek çözümü implantla tedavi edebilmek. Korkulması gerekiyor mu? Tek diş ameliyatları genellikle 15-20 dakika falan sürüyor. Yani diş etini açıyoruz, kemiği açıyoruz, implantı yerleştiriyoruz, dikiş atıyoruz.
Çok kısa.
Birkaç gün içerisinde yara iyileşiyor.
Sonra dikişlerini aldırıyor 10. günde. Sonra unutuyor. Yani genellikle tek diş eksikliklerinin ameliyatından çıktığımızda da hasta bu kadar mıydı, bu kadar olduğunu bilseydim daha önce yaptırdım gibi tepkiler oluyor. Zor olan kısım tam dişsiz hastalar. Bazen bu kararı ben veriyorum. Yani bütün dişlerinizi çekmemiz gerekiyor. Bazen çekilmiş şekilde geliyorlar veya uzun yıllardır damak kullanıyorlar ama artık damak kullanmak istemiyorlar. O hastalarımızın ameliyatı sayı fazla olduğu için, yani 12-14 tane implant yerleştirdiğimiz için daha uzun sürüyor. İyileşme süreleri de yara büyük olduğu için daha uzun sürüyor. İnsan ağzını kullanmadan çok yaşayamıyor. Başka bir yerinden ameliyat olsa o bölgeyi kullanmaktan kaçınıyor ama her halükarda bir yemek yemesi lazım. Çoklu implant hastaları ilk 1-2 gün zorlanabiliyorlar. Ama onlar da finalde olmayan bir fonksiyonu geri kazanıyorlar. Kaybettikleri fonksiyonu geri kazanıyorlar. 6000'den fazla implant yaptım. Hiç pişman olanı görmedim. <laughs> Hepsiyle pozitif sonuçlar elde ettik.
O açıdan çok iyi. Benim babam da çift damak kullanan birisi. Ona da yakın zamanda herhalde böyle bir implant sürecine gireceğiz. Aslında benim için de çok iyi bir soru ve cevap oldu. Erken yükleme protokolü dediğimiz bir cümle var. Her hastaya uygulanabiliyor mu? Bunun avantajları nedir?
Her hastaya uygulanamıyor. Bu bilgi bir şekilde yayılıyor. Bazen hekimler bunu vaat olarak veriyor. Bazen hastalar işte sosyal medyadan öğreniyor. Erken yüklenebiliyormuş, kısa sürede yükleniyormuş. Benim dişimde böyle yapabilir miyiz? Ben kesinlikle böyle olsun istiyorum. Zaten yükleyebildiğimiz hastalarda ben de yüklemeyi seviyorum. Diş eti kaybı az oluyor, formlar iyi oluyor ve elimde bir çözümü varsa tabii ki sunmak isterim hastaya. Neden ön bölgede dişsiz gezsin mesela? Yani sosyal hayatı var bu insanın. Eğer yapılabiliyorsa ben de zaten öneriyorum. Erken yükleme şöyle, yeterli kemik olursa, yani yükseklik ve kalınlık olarak benim implantımı taşıyabilecek bir kemik varsa ve ben yeterli tork alabiliyorsam, o yükü taşıyabilecekse iyileşme sürecinde erken yükleme yapılabilir demek oluyor. Yani tersten bakarsak hastanın bunu istiyor olabilmesi için iyi bir kemikle gelebiliyor olması lazım.
Vücudunun da istiyor olması gerekiyor aslında.
<laughs> Bu istekle, benim veya hastanın isteğiyle değil ama ortam uygunsa çok sık yapıyorum bunu da. 48-72 saat içerisinde tüm ağzı bile geçici yükleyebiliyoruz. 3 ay sonra tekrar değişiyor onlar.
Sonra final aşamasına geçiyor.
Evet.
Peki kemik yeterli değilse implant yapılamıyor mu? Hani kişinin kemik durumu, kemik yapısı ya da sağlığı yeterli değil.
Kesinlikle yapılır diye net bir şey de söylemek istemiyorum. Çünkü çok farklı vakalar var. Birçok eksiklikte, mesela üst çenede kemik az. Bunun için sinüs lifting operasyonları yapıyoruz. Açık ya da kapalı. Sinüslerini yukarıya itekleyip araya bir kemik grefti yerleştirip orada kemik oluşmasını sağlayıp implant yapabiliyoruz veya aynı seansta implantı koyuyoruz, greftleri koyuyoruz ve iyileşmeye bırakıyoruz. Bir kemik kazanımı yöntemi var üst çene için. Alt çene için de farklı yöntemler var. Şimdi detaylara girmeyeyim. Genellikle bir çözüm sunuyoruz. Hatta ileri cerrahiler hastanın çene kemiğinin arkasından alınabilir. Hastanın leğen kemiği, kalça kemiğinden bir kemik alınıp yerleştirilebilir. İyileşir, kemik tozu yapılır.
Çözüm sunmaya çalışıyoruz. Ama bazı çok atrofik çeneler var. Yani benim yükleyeceğim kemiği besleyemeyecek kemikler var. Yani mucize sunamıyoruz hastalara.
Olabilecek olan aslında birazcık aktarılıyor.
Evet. Ama kemik yükseltilip implant yapılabilir mi? Evet, yapılabilir.
İmplantı vücudum kabul etmez diyen çok fazla kişi oluyordur. Size de geliyordur. Bu gerçekten mümkün mü? Ya da böyle bir risk var mı? Yani implantı yaptık, o sıra kabul ediyor gibiydi. Hani böyle bir vakayla karşılaştınız mı bilmiyorum ama öncesinde belli oluyor mu ya da bu kemiğin kabul edip etmeyeceği?
İmplantlar titanyumdan yapılan materyaller ve titanyum biyo uyumlu bir malzeme. Aslında bir kemiğin titanyumu reddetmesi çok çok düşük bir olasılık. Bu işte vücudum implantı kabul etmedi senaryolarında genellikle risk faktörleri çok fazla. Ağız bakımı çok kötü, sigara kullanıyor, sistemik hastalığı var üstüne 2-3 tane, onların da ilaçları düzensiz kullanılıyor gibi tablolarda risk artıyor. Bunları sunmayı seviyorum. Yani bakın sigara içiyorsunuz, risk artıyor. Diyabet hastasısınız, risk artıyor. Ağız bakımınız kötü, ağzınızda çok fazla mikroorganizma var, risk artıyor. Bunları iyileştirmek için ne yapabiliriz? İşte doktorla konsültasyon yapıp şeker değerlerini normal değerlere çekiyoruz. Diyetine uyuyor, kullanması gereken ilaçları kullanıyor. Böylelikle şekerin vücuttaki yıkıcı etkilerinden korunmuş oluyor, risk azalıyor. Sigara bırakmasını tabii ki öneriyoruz. İnatla içmek istiyorsa en azından iyileşme süresi boyunca içmemesini öneriyorum. Ağız bakımını zaten her türlü arttırmamız gerekiyor. Bunları ortadan kaldırdığımızda vücudun reddetmesi gibi bir şey yok.
Söz konusu değil aslında. Zafer Bey, çok keyifli bir sohbetti. Ben çok teşekkür ederim İnci Sözlük ailesi olarak.
Teşekkür ederim.
Son olarak eklemek istediğiniz ya da size gelecek olan hastalara ya da size danışmak isteyen hastalara söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Ben teşekkür ederim misafirperverliğiniz için. Dişler çok kıymetli. Kıymetini bilelim. İyi bakalım. Fırçalamak yeterli değil. Bir tık ilkel kaldı. Çünkü arayüzlere ulaşılmıyor. Diş ipi kullanımı arttırılmalı, ağız duşu arttırılmalı, ara ara gargaralar yapılmalı, dil yüzeyi temizlenmeli. Ağız ve dişler kirli bir alan. Vücudun dışarıya açılan bir kapısı. Ve çok az organımıza bakım yapabiliyoruz. Ağız sağlığının önemsenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Ben de aynı <laughs> görüşteyim.
<laughs>
Çok teşekkür ederim tekrardan buraya kadar geldiniz, sizi yorduk.
Rica ederim.
Keyifli bir sohbetti.
Rica ederim.
Tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.